Kardeşlerim, bacılarım, obamın yiğit alpleri, Noyan soysuzunun bize biçtiği ihanet kılıfından çok şükür kurtulduk. Lakin bu hain, bu pusatsız savaş daha yeni başlamıştır. Bin yıldır olduğu gibi. Kendi evlatlarımızdan kendi kardeşlerimizden bir ihanete tanık oldum. Onların köklerini kurutana kadar bu savaş bitmeyecek. Lakin ne noyan ne de ona uyan içimizdeki hainler cezasız kalmayacaktır. Onlara bunun bedelini mutlaka ödeteceğim. Biz Oğuz'un şanlı soyuyuz. Adalet ve hürriyet üzere doğduk. Öyle yaşar, öyle ölürüz. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Allah!